Bu ne ya? Dolap tıka basa dolmuş, her bir şeyler yerlere saçılmış. Amma da ağırmış. Ne var ki bunun içinde? Resmen ganimet varmış bu dolapta ya. Dünyanın parası var burada. Azıcık alsam kim fark edecek? Göz hakkı.
Ne yapıyorsun sen orada? Kız, ne bu paralar ha? Ne bu paralar?
Ay bakar mısın? Bu İlyas ne kadar aşağılık, iğrenç bir insan ya. Yapmadığı bir bu kalmıştı zaten.
Alçak namussuz. 18 gramlık bilerziği bize 22 gramlık bilezik diye kakalamaya kalktı. Ama iyi dövdüm ha.
İyi yapmışsın babacığım. Eline sağlık. Ders olsun ona.
Hii! Ana! Ay bak aklıma ne geldi. Ay ben bu İlyas babamla Elmas'ın arasını bozdu diye bunu sosyal medyalarıma eklemiştim. Ay ne yapayım bari ben bunu sosyal medyalarımdan falan hep çıkarayım. Yok hatta ben bunu engelleyeyim. En iyisi engelleyeyim dur.
Anne sen bir de İlyas'ı arkadaş olarak ekledin öyle mi? Ya sana inanmıyorum ya. Bana yaptıklarını da ne çabuk unuttun.
Kız yok. Hani unutmak olarak değil de yani hani babamla Elmas'ın arasını bozunca hani bir nevi zafer sarhoşu oldum. Hani sevinçten elim ayağıma dolandı. Gerçi sevincim de çok uzun sürmedi ya. Ne olmuş biliyor musun? Babam Elmas'ı affetmiş.
Ne? Babam elması af mı etmiş?
Ya.
Ben seni niye bu işe aldım ha? Niye bu işe aldım? Kendi başına buyruk iş yapasın diye mi? Ha? Bu konakta her ne oluyorsa bana haber edesin diye işe aldım.
He. Kusura bakma ablam. Ben zaten sana her şeyi söyleyecektim. Ama bu kadar parayı bir arada görünce şeytana uydum. Affet.
Tamam tamam sus. Affediyor. Ama bir şartla. Şimdi ben bunu alıyorum. Sen bunu görmedin, bilmiyorsun. Meraklanma. Elmas ablan seni de görür.
Tamam ablam. Ben bir şey görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Aferin kız aferin. Yavaş yavaş öğreniyorsun ha. Hadi kapat olayım kapat. Gel.
Ay. Ay. Fazıl Bey.
Elmas, ne işin var senin orada?
Ah Fazıl Bey ya, ah ya. Ya sen ne kadersiz bir adammışsın ya. Senin bu evlatların ne biçim evlatlarmış ya. Ya bilsen neler oldu. Ya bu Cemal var ya bu Cemal. Batırdım dediği paraları dolabında istifliyormuş. Ya aydan temizlerken bulmuş. Ha ben de sana getiriyordum. Bak. Bu yaşta alnının teriyle helalinden kazandığın paralar var ya. İşte gasp ediyormuş Cemal, gasp ediyormuş bak.
Ver onu bana. Ver, geberteceksin şimdi ben onu.
Baba, hayırdır ne oluyor?
Ali, gel oğlum, gel. Gel de bana mukayyet ol. Yoksa geberteceğim o Cemal'i ben.
Baba!
Kız görüyor musun ya? Boşuna dememişler. Haydan gelen huya gider. Ya sevincimiz kursağımızda kaldı ya.
Şu babama bak sen ya. Hemencecik de yelkenleri suya indirdi ha. Yok ben diyorum. Ben diyorum arkadaş bu elmas karısı şeytanın Ürgüp şubesi. Ne yaptı etti babamı kafaladı.
Cemal!
Buyur baba.
Bu ne lan? Bu ne?
Ana!
Ha bu ne? Sen kendi aileni, kendi şirketini mi hortumluyorsun? Vicdansız!
Yok baba öyle değil ya.
Ne yok ulan, ne yok o? Bu kadar paranın senin odanda ne işi var?
Tamam bak oradan bakınca öyle görünüyor belki ama vallahi billahi öyle değil bak. Evladımın üstüne yemin ediyorum ki ne ben bu parayı çalmadım.
Sus lan, sus! Torunum üstüne yemin etme. Allah senin cezanı versin. Senin gibi evlat olmaz olsun. Gözüme gözükme bir daha. Duydun mu beni? Bir daha karşıma çıkma.
Baba, Allah aşkına sakin ol. Bak sana bir şey olacak.
Adama bak ya. Kendi canını, kanını, ailesini hortumluyor vicdansız. Anan seni doğuracağına taş doğursaymış. Hırsız! Tüh sana! Tüh!
Ya adamı üzdüğünüz yetti ama ya.
Bunu da mı yaptın baba ya? Kendi şirketini dolandırmak nedir?
Yok kızım öyle değil ya. Safo ne yaptın sen? Ben sana demedim mi ya? İçeriye temizlikçi bile sokma diye.
Ya benden habersiz girmişler Cemal. Bana bak. Ayrıca sen bu çantayı eve getirmekten çok büyük hata yaptın. Şimdi hiç suçu bana atma. Of bırak Allah aşkına ben babama bakayım. Gerçekten adama bir gün inmeler inecek diye ödüm kopuyor baba.